Merhabalar, selam.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Kılıçdaroğlu mu, Ekrem İmamoğlu mu?
Oo. Ağır yerden geldi soru abi.
CHP.
Bu kadar mı?
İçeri almasınlar abi.
Bir dakika. Abi Kılıçdaroğlu mu İmamoğlu mu?
Ben konuşamıyorum abi maalesef, şimdi bir şey olur, bir şey eder.
Baba Kılıçdaroğlu mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden abi?
Artık eskide biz denedik. Bu anda Cumhurbaşkanı adayımız da İmamoğlu'dur. Türkiye'nin kurtuluşu da İmamoğlu'dur. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden abi?
Kılıçdaroğlu son kullanma tarihi bitti. İmamoğlu yeni nesil. Sonra Kılıçdaroğlu şansını denedi, başarılı olamadı.
Eyvallah.
Gene de CHP içinde belli bir saygı gösteriliyordu son mahkeme durumuna kadar. Orada zaten hepsini berbat etti. Sen hangisini istiyorsun? Düşünüyorsun?
İmamoğlu.
Öyle mi? Sen niye İmamoğlu'nu istiyorsun?
Kılıçdaroğlu'nun artık dosyası kapandı hocam.
Evet.
Yani halka verebilecek bence çok fazla bir şey yok.
Evet. Ya ayrıca şu var. Ülkemizde siyasetçiler baba mirası gibi ölünceye kadar parti başkanlığını bırakmıyorlar. Bu şimdikiler değil. 5-6 nesildir böyle bu iş.
Eyvallah.
Normalde bu bir hizmet yarışıdır.
Sizce kaç yaşına kadar siyaset yapılmalı?
Bence 70'i geçmemeli. Veya 70'i eğer geçiyorsa her sene sağlık raporu almalı. Ülkeyi temsil ediyor. Seni beni yönetiyor. Senin geleceğini
85 milyon adına karar veriyor.
aynen. Bir de gelecek 85 milyonun adına da karar veriyor.
Eyvallah.
Hani bir fıkra var. Yaşlı bir adam <clears throat> bir lokantaya gidiyor, yemek yiyor. Çünkü vitrinde yazmış camda. Gel vatandaş ne yersen ye, parayı ödemeyeceksin demiş. Vatandaş da girmiş içeriye. Şekeri ne kadar müsaade etti, kolesterol ne kadar müsaade etti. Yemiş, yemiş, yemiş. Teşekkür ederim çocuklar, ben gidiyorum demiş. Dur demişler amca. Ne? Para ödeyeceksin. Oğlum yazıyor demiş. Amca tamam demişler. Sen kendi yediğini ödemeyeceksin. Dedenin borcu var, onu ödeyeceksin demişler. Şimdi biz şu anda kendimizi yaşıyoruz ama torunlarımızı da gün hazırlıyoruz. Dolayısıyla şu anda ülkeyi yönetenler sadece kendilerine etki etmiyorlar. Torunlarımızın da geleceğini karartıyorlar veya aydınlatıyorlar her neyse. O bakımdan 70 yaşından üzeri, hatta ben sana şöyle söyleyeyim bak. Milletvekili olacak bir adamın önce sağlık raporu alması lazım. İsterse 50, isterse 40 yaşında olsun.
Bu maalesef iptal ediliyor. Ben çok deli milletvekilleri tanıyorum. Ben biraz kilometre fazla ya benim. <laughs> Çok deli milletvekilleri gördüm ben. Milletvekili çok önemli. Bence her milletvekilinin bir sağlık raporu alması lazım. Yani sadece 70 yaş üstü değil. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hasan ben. Ben Ayvalık'tan geldim.
Hoş geldiniz. Soruyorum, Kılıçdaroğlu mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu kesin.
Neden efendim?
Çünkü yaşı geldi. Bir de bir Alevi davası var. Alevilere oy vermiyorlar. Dolayısıyla bir daha kaybedecek. Defalarca kaybetti. Dolayısıyla da Kılıçdaroğlu değil. Zaten gün attılar. 38. yıl.
Sizce Recep Tayyip Erdoğan Kılıçdaroğlu mu istiyor karşısında rakip olarak?
Valla konuşmaya da korkuyoruz bazen.
Korkacağım. Bunda ne var korkacak hocam Allah aşkına ya?
Evet, evet.
Vatandaş olarak yorumunu yapıyorsun yani.
Evet.
Küfür ediyor mu etmiyorsun? Hakaret ediyor mu etmiyorsun?
<laughs> Evet, evet.
Bu kadar da mı konuşamayacaksınız yani?
Tabii. Konuşuyoruz aslında. Doğruları görüyoruz ama tabii sizi de dinleyelim arkadaşım.
Evet abi, Kılıçdaroğlu mu İmamoğlu mu?
Ölümüne İmamoğlu, ölümüne Atatürk.
Neden Kılıçdaroğlu?
Devamlı arkasındayız.
Neden İmamoğlu abi?
Neden İmamoğlu? Çünkü vizyonu büyük, iyi insan. Öbürkü de iyi insan ama pasif, sessiz. Tayyip'in istediği adam Kılıçdaroğlu.
Hadi ya.
Bizim istediğimiz İmamoğlu. Ölümüne.
İmamoğlu mu?
İmamoğlu tabii.
Neden abi?
Genç, daha iyi, daha iyi hizmet eden, dinamik, hırsızlarla savaş yapan, şeyini bilen insan.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
İmamoğlu.
Evet, anneme sorayım. İyi misin?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Kılıçdaroğlu mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu tabii ki.
Neden?
Neden olduğu belli. Herkes biliyor bunu. Söylemeye gerek var mı?
Var tabii, siz söyleyin neden İmamoğlu?
Yeni bir yüze ihtiyacımız var artık. Yeni bir idare, yeni bir şekil. Düzenin değişmesini istiyoruz artık. Bu budur.
Kılıçdaroğlu ben dedi partiyi kayyuma bırakmam, başa geçerim dedi.
Vallahi geçmiş geçmişte kaldı. O yapacaklarına bir silgi çeksin, yenilere baksın.
Pardon? Kapat. Kılıçdaroğlu mu İmamoğlu mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden efendim?
Yani İmamoğlu genç beyin en azından. Kılıçdaroğlu artık evine gitsin, torunlarıyla ilgilensin. Yani başka bir şey değil. Ona da teşekkür ediyoruz tabii ki bu zamana kadar CHP'nin başındaydı. Ama bundan sonra İmamoğlu tabii ki her şekilde.
Sizce Recep Tayyip Erdoğan kendisine rakip olarak Kılıçdaroğlu'nu mu istiyor acaba?
Hayır. Niye olsun ki?
Evet. Sizce Recep Tayyip Erdoğan kendisine rakip olarak Kılıçdaroğlu'nu mu istiyor?
Evet, kesinlikle.
Neden Kılıçdaroğlu'nu istiyor?
Düşük potansiyel oyu var çünkü o yüzden. Kendisi o zaman kazanacak.
Onun karşısında şansı var.
Evet, evet şansı var.
Ama Ekrem İmamoğlu'nun karşısında.
Kesinlikle yok, hayır.
Abi Kılıçdaroğlu mu İmamoğlu mu? Abi kaldın öyle, hayırdır?
Vallahi ne diyeyim şimdi?
Bilmiyorum, sen söyle.
Biz siyasiyiz biraz da.
Ne?
Siyasi.
Siyasi.
Evet.
Hepimiz siyaset yapmalıyız hocam. Halk siyaset yapmalı abi.
İmamoğlu olsun.
Neden abi?
Daha cazip geliyor bana İmamoğlu.
Kılıçdaroğlu olmuyor mu?
Pek ben Kılıçdaroğlu'na sıcak bakmıyorum. Madem siyaset istiyorum.
Neden abi?
Cezaevinde olduğu için.
Yok yok, kazanmadığı için.
Kazanamaz mı?
Kazanamaz.
Eyvallah.
Kazanıp kazanmak önemli değil.
Abi
Önemli olan insanlık değil mi yani?
Ama kazanmak da önemli siyasette.
Recep Tayyip Erdoğan karşısında rakip olarak kimi görmek istiyor sizce? Kılıçdaroğlu'nu mu görmek istiyor?
Yok, istemiyorum. İmamoğlu'nu istiyorum.
Abi İmamoğlu mu Kılıçdaroğlu mu?
Mansur Yavaş abi.
Mansur Yavaş mı?
Temiz.
Evet. Neden Mansur Yavaş abi? Abi şöyle, neden İmamoğlu mu Kılıçdaroğlu mu?
Çok iyiyim, sağ olun.
Kılıçdaroğlu mu İmamoğlu mu?
İkisi de değil.
Neden abi?
İkisi de bana göre beş para etmez. Nasıl? Cevap?
Kim abi senin adayın, Cumhurbaşkanı adayın?
Benim Cumhurbaşkanı adayım henüz daha çıkmadı. Geliyor yavaş yavaş, yetişiyor.
Kim var abi?
Ya kim var derken yani zorla bir isim bana dayatmana gerek yok ki.
Hayır abi yani.
Ben sen iki kişi sordun, ikisi de beş para etmez dedim.
İyi babacığım, canın sağ olsun.
Evet, bu kadar. Senin hoşuna gidecek tarzda mı konuşalım yani?
Eyvallah baba. Hayır abi, olur mu öyle şey?
Hayır, öyle bir biraz önce dinledim, adamları zorla bir yere sürüklemeye çalışıyorsun yani.
İstediğin gibi. Hayır abi, öyle değil abi.
Yok, ikisi de beş para etmeyeceğini herkes biliyor, merak etme.
Eyvallah babacığım. Kendi
Adayı olmalı. Bence halk ve ilişkilerle ilgili bir cumhurbaşkanı adayı olmalı yani. Halkla ilgili.
fikri var mı abi?
Yani şimdi şu 3 günlük dünyada şu dünyayla ilgili yani hiç koltuğunu düşünmeyen, halkla ilgili ilişkisi olan, yani pozitifi negatifi düşünmeyen bir başkan olmasını istiyorum yani.
Abi pozitifi negatifi
Bunun akını, temizini, kirini, karasını ben bilmem.
Yani benim bildiğim sistem şu. Yani biz bu dünya üzerinde, yer üzerinde yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. Yani nasıl ya biz insansak insan bir şekilde nasıl yaşamamız gerekiyorsa onu yaşayalım abi.
Yaşayabiliyor muyuz?
Az, çok az.
Eyvallah abi, sağ ol. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Kılıçdaroğlu mu İmamoğlu mu?
Muharrem İnce.
Vay.
Evet.
Yeni katıldı partiye, hayırlı olsun.
Kesinlikle Muharrem İnce.
Eyvallah.
Ne Kılıçdaroğlu ne İmamoğlu. İkisi de olmaz.
Olmaz mı? Eyvallah. Neden Muharrem İnce hocam?
Muharrem İnce'nin herhangi bir geçmişte herhangi bir sıkıntısı yok. Kılıçdaroğlu'nun da var. İmamoğlu'nun da var.
İmamoğlu'nun ne var abi?
Yani her şey göz önünde gözüküp duruyor. Yani ateş olmayan yerden de duman da çıkmaz. Bence en mantıklısı Muharrem İnce'nin aday olduğu zaman ben görevdeydim. Yönetim kurulunda görev aldım. Yani onun uğruna iki tane tişörtümü eskittim. Hala yine de eskitirim.
Eyvallah.
Kesinlikle yine de dolanırım. Hiç tereddüt etmem.
Eyvallah babacığım.
Seviyorum kendisini.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür